Şu şekilde koyarsak evet.
Kaldırabilir misiniz onu? Evet, çok güzel. Hiç bozmayın.
Nasılsın hocam? Ne güzel yapmış. Allah razı olsun.
Sayın Valim, burada çikolatanın talebini yaptık. Tatmak ister misiniz?
Ha? Çikolatalar muhteşem. Artık evciler deyince yalnız aklımıza sadece tarımsal ürünler değil, sadece evcilerin coğrafi ve doğal güzellikleri değil, artık evciler deyince aklımıza çikolata gelecek. Biz evcilerin çikolata diyarı olarak tanınması için elimizden ne gelirse yapmaya kararlıyız. Her geçen gün kaliteyi daha da arttırdılar. Her geçen gün ürünlerindeki çalışmaları, ambalajından olsun, çeşitler olsun, çeşitler kattılar. Bugün Türkiye'nin her yerine evciler çikolatası gönderiyorlar. Özellikle tarım kredi kooperatifleriyle yaptıkları anlaşmalarla kaç ton?
5 ton.
5 ton, ilk etapta 5 tonluk bir anlaşma imzaladılar.
İlk etapta 5.
Fakat devamı her ay için gelecek bir anlaşma bu. Arkasından Bandırma'ya, işte batı bölgelerine, doğuya her yerden siparişler aldılar. Özellikle e-ticarette çok ciddi siparişler aldılar. Evciler çikolatasını tadan mutlaka bir daha ister hale geldi. Burada kadınlarımızın bu çalışkanlığı, bu fedakarlığı, gece gündüz Afyonkarahisar'a bir katma değer üretmek adına, bir ürün katmak adına çalışmaları beni çok gururlandırıyor. İşte şimdi arkada dünyaca ünlü hocamız da, Yeşim Hanım da burada arkadaşlarımıza ayrıca yeni çeşitler noktasında eğitimler veriyor. Biz hep beraber hem izleyeceğiz hem destek olacağız ve Evciler çikolatasını sadece Türkiye'de tüm dünyaya tanıtacağız inşallah.
Hanımlarımız bu iş için gönüllü oldular. Biz dediler, biz bu işin içinde olmak istiyoruz. Biz bu çikolata üretmek istiyoruz. Evcilerin ismini tüm dünyaya duyurmak istiyoruz dediler. Ve daha sonra ilk etapta basit bir şekilde başladığımız çikolata üretiminde bugün bir imalathane açtık. Temperleme makinelerimiz, endüstriyel buzdolaplarımız, her şeyimiz hazır. Günlük şu anda sadece 400 kiloluk bir üretimimiz var. Birçok markete, ulusal markete satışlarımız devam etmekte. İşte tarım kredi kooperatifleriyle anlaşma yaptık. Şu anda aylık olarak 5 tonluk onlara bir üretimimiz var. 5 tonluk ürün üretiyoruz, gönderiyoruz. Onun haricinde diğer ulusal marketlere de satışlarımız devam ediyor. Tüm sanal marketlere de satışımız devam etmektedir. Bizim buradaki amacımız biz ulusal pazarlarda ve sanal marketlerde İsim edinip yani piyasada pazardan pay alıp daha sonra ihracata açılıp ülkemizi yurt dışına temsil etmektir. Yani inşallah çok yakın zamanda da bu hedefimize ulaşacağız.
Haberleri, ürettiği ürünler gerçekten gerçekten kim yemişse inanılmaz derecede e-ticarette satışlar çok Türkiye'nin her yeri.
Sağ olun.
Olsun dedi. İki tane Başkanım.
Kim kalacağız ya?
Bir tanesini ama sana vereceğim. Bir tanesini sana hediye edeceğim. Senin adına.
Geldi geldi. Eda Hanım geldi.
100 bu Şener'in.
Tamamdır.
Serhat.
Buyurun Sayın Valim.
Belediye başkanımız.
Sayın Valim.
Şey nerede ya?
Buradayız. Buradayız Sayın Valim.
Onlar yemeyecek. Bir tane daha ver. 5 tane oldu değil mi? 5 oldu.
5 tane oldu Sayın Valim.
5. 5 lira. Teşekkür ederim.